İnceleyeceğimiz Çerçeve 1 isimli bu eser, Necip Fazıl Kısakürek'in ilk basımı 1940 yılında yayınlanmış olan bir eseridir. Kitapta 228 adet fikir yazısı bulunmakla birlikte kitap toplamda 320 sayfadan oluşmaktadır. Büyük Doğu Yayınları tarafından bizlere sunulan bu eser, Necip Fazıl Kısakürek'in çeşitli konularda yazılmış fikirlerinin bir derlemesidir. Aslında bu yayın, yazarın oğlu Mehmet Kısakürek tarafından Necip Fazıl Kısakürek'in kendi isteğiyle oluşturulmuştur. Bu açıdan bakıldığında eserlerini kendi yayını altında birleştirmesi oldukça dikkat çekici görünmektedir. Benim fikrime göre kitabın isminin çerçeve olmasında farklı tarihlerde yazılmış farklı yazıları içermesi etkili olmuştur. Aslında her bir konu bir bakış açısıyla yorumlanmış ve her bir konu sosyal yaşam hakkında bir düşünce ve eleştirel bir yaklaşım içermektedir. Yani bu yazıların tek kitapta olması aynı zamanda farklı fikir ve düşüncelerin tek bir çerçevenin içerisinde birleşmiş olduğu hissiyatını uyandırmaktadır. Kitap elime ulaştığı zaman aslında birçok önyargım vardı kitaba karşı. Bunun sebebi Necip Fazıl Kısakürek'in daha önce şiirleri hariç başka bir eserini incelememiş olmam ve yazarın ilgilendiği konulardan farklı konulara ilgi duymam olabilir. Ancak okumaya başladığımda çeşitli olayların ve hikayelerin kısa kısa fikir yazıları şeklinde aktarılmış olması, yazarın son derece sade ve anlaşılır bir dil kullanması, kitaba karşı olan ön yargımı tamamen kırmamı sağladı. Ek olarak oldukça yalın olan bu üslup sayesinde akıcı bir okuma gerçekleştirmiş oldum. Benim için kitaptaki asıl önemli detay ise Necip Fazıl Kısakürek'in yazılarını yazdığı dönemi net bir şekilde betimlemesi ve anlatılarını günlük olaylar ile bütünleştirerek kaleme almış olmasıdır. Bu sayede okuyucularına hem döneme ait tahlil yapabilme hem de farklı bakış açılarından olayları gözlemleyebilme imkanı sunmuştur. Necip Fazıl Kısakürek'in eserinde kullandığı üslup aslında dönemin Türkçesinden beklentisini de yansıtmaktadır. Örneğin bazı yazılarında sıkça zavallı Türkçe gibi atıflarda bulunmakta ve dilimizin doğru kullanılmadığını belirtmektedir.
Ek olarak yazarımız ilerleyen yıllarda dilimizin bu kötü kullanım nedeniyle unutulmaya başlayacağından yakınmaktadır. Aynı zamanda yazılarında Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul, Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Namık Kemal gibi birçok yazarın da isminden bahsetmiştir. Bu yazarlar hakkında da kısa yazılar okumak bana oldukça keyif verirken aynı zamanda dönem ve kişiler hakkında bilgi edinmemi de sağladı. Kitap ile ilgili dikkatimi çeken ikinci bir nokta ise Necip Fazıl Kısakürek'in o dönem içinde eleştirdiği birçok düzensizlik ve sosyal bozukluğun günümüzde hala bazı insanlar tarafından ne yazık ki devamlılığını korumasıdır. Bu gelecek için düşündüğümüzde epey can sıkıcı bir konudur. Yazarımız bahsedilen bu sosyal bozukluk konusunu kitabın içerisinde bulunan Avrupalı Gençler yazısında detaylı bir şekilde gözler önüne sermektedir. 18 Aralık 1939'da kaleme alınan tramvaydaki çevreye rahatsızlık verici bu durum günümüzde çeşitli toplu taşımalarda hala gerçekleşebiliyor maalesef. Bizlere yalnızca Necip Fazıl Kısakürek'in de dediği gibi daha neler, daha neler demek kalıyor. Bu durum aslında yazarın ileri görüşlülüğünü ortaya koyarken maalesef diğer taraftan da geçen uzun zaman içerisinde toplumumuzun gelişim göstermediğini açıkça göstermektedir. Kısacası Çerçeve 1, okumadan önce ön yargıyla yaklaştığım ve dikkatimi çekmeyen bir kitapken okumaya başladıktan sonra akıcılığına kapıldığım, farklı bakış açılarından bakmayı öğrendiğim ve yeni fikirler edindiğim bir eser oldu. Çerçeve adı altında toplanmış her yazının okuyucuda etki bırakabilecek güçte ve üslupta olması ve bu kadar az kelimeyle iletinin başarıyla işlenmiş olması çerçeve serisine okumaya devam etme fikrini almamda önemli bir rol oynamıştır. Tüm bu saydığım sebepler neticesinde Çerçeve 1 isimli kitabı kesinlikle okunması ve bu kitap hakkında bir fikre sahip olunması gerekmektedir.